Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün on Mayıs iki bin yirmi bir. Ee, bugün Çağlayan'a gideceğim arkadaşlar. Metroyu kullanacağım. Şu an e, Göztepe Mahallesi durağındayım. Bakalım Çağlayan'a metro ile kaç dakikada ve hangi duraklara geçecek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burası giriş iki arkadaşlar. Göztepe Mahallesi durağı. Evet, şimdi metroya iniyoruz arkadaşlar. Evet, bu hat bu hat e, Mahmutbey Mecidiyeköy. Mahmutbey Mecidiyeköy hattı. E, açılalı yaklaşık sekiz sekiz dokuz ay oldu. Biz diğer tarafa gideceğiz. Mecidiyeköy tarafa. Bu şekilde. Evet, duraklarımız bunlar arkadaşlar. Mahmutbey, Göztepe, Oruç Reis, Tekstilkent, Karadeniz Mahallesi, Yeni Mahalle, Kazım Karabekir, Yeşilpınar, Veysel Karani, Çırçır. Alibeyköy'de aktarım yapabiliyorsunuz otogara veya diğer taraflar için. Nurtepe, Kağıthane, Çağlayan ve Mecidiyeköy son durak arkadaşlar. E, Mecidiyeköy durağı e, eski Ali Sami Yen stadının oradan çıkıyor arkadaşlar.
Gelecek istasyon Oruç Reis Yüzyıl. Next station is Oruç Reis Yüzyıl. Oruç Reis Yüzyıl.
Gelecek istasyon Tekstilkent Yenikent. Next station is Tekstilkent Yenikent. Tekstilkent Yenikent. Gelecek istasyon Karadeniz Mahallesi. T dört Topkapı Mescid-i Selam Tramvay hattına geçmek isteyen yolcularımızın Karadeniz Mahallesi istasyonunda aktarma yapmaları gerekmektedir. Next station is Karadeniz Mahallesi. Change for T four Topkapı Mescid-i Selam Tramvay. Karadeniz Mahallesi. Gelecek istasyon Yeni Mahalle. Next station is Yeni Mahalle. Yeni Mahalle. Gelecek istasyon Kazım Karabekir. Next station is Kazım Karabekir. Kazım Karabekir.
Gelecek istasyon Yeşilpınar. Next station is Yeşilpınar. Yeşilpınar. Gelecek istasyon Veysel Karani Akşemsettin. Next station is Veysel Karani Akşemsettin. Veysel Karani Akşemsettin. Gelecek istasyon Çırçır. Next station is Çırçır. Çırçır. Gelecek istasyon Alibeyköy. T beş Alibeyköy Eminönü tramvay hattına geçmek isteyen yolcularımızın Alibeyköy istasyonunda aktarma yapmaları gerekmektedir. Next station is Alibeyköy. Change for T five Alibeyköy Eminönü Tram Line. Alibeyköy. Gelecek istasyon Nurtepe. Next station is Nurtepe. Nurtepe.
Evet arkadaşlar, Nurtepe durağında indik çünkü e, Çağlayan ve Mecidiyeköy durağında çalışma olduğu için diğer karşı taraftan e, yön değiştirdikleri için oradan gideceğiz. E, aktarma yapacağız yani. Evet arkadaşlar, şimdi e, Nurtepe durağına indik. Çünkü bizim gideceğimiz yön Kağıthane, Çağlayan, e, Mecidiyeköy. Buradan çıkıp bir soracağız bakalım e, nasıl yapacağız. Evet arkadaşlar, burası üç nolu çıkış. üç nolu çıkıştan çıkacağız. Şöyle. Burada ücretsiz İ E T T otobüsleri mevcut. Onlara binecekmişiz Mecidiyeköy'e gitmek için. Evet, şu an Nurtepe'deyiz arkadaşlar. Evet. Ücretsiz İ E T T göremiyorum. Karşıdaki galiba. Evet. Evet arkadaşlar. Nurtepe durağına indik. İ E T T'yi bekledim bekledim gelmedi. Ben de e, navigasyondan baktım. Ee, bir yirmi dakikalık yürüme mesafesi gösteriyordu. Ee, ya Allah dedim. Yürümeye başladım arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz. Bakın burası Sadabat Kültür Merkezi arkadaşlar. Belki işiniz düşer. Şöyle göstereyim. Çok güzel yapmışlar. Burada yine metro durağı var ama maalesef çalışma olduğu için aktif değil arkadaşlar. Sadece geri dönebiliyorsunuz. Ayrıca burası Nurtepe durağıymış. Ben çok dolaşmışım. Bu şekilde. Buradan karşıya geçip sol yapacağız. Bir e, on dakikalık, on beş dakikalık yolumuz kaldı. Burası da Kağıthane Belediyesi arkadaşlar. Bakın böyle. Kağıthane Belediyesi. Kağıthane eskiden böyle değildi ama e, düzeldi. Yalnız bu e, koku ve lağım hala duruyor. Bakın şöyle. Olduğu gibi lağım akıyor arkadaşlar. Maalesef. Evet. Evet arkadaşlar, galiba bu merdiveni tırmanacağız. Durum onu gösteriyor.
Yürümemin aslında bir sebebi var. Hem otobüsü beklememek istiyorum hem de e, birkaç evrak var. Mail adresimden çıktı almam gerekiyor. Onu alamadım. Her yer kapalı. Açık eczane falan arıyorum. Evet, nihayet çıktım arkadaşlar. İnanın bana buradan bir ayağınız takılsa aşağıya kadar bütün kemikleriniz kırılabilir düşerseniz. Burası da Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi. İstanbul Adalet Sarayı. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Ee, Bağcılar Göztepe'den Çağlayan Adliyesi, Adliyesi İstanbul Adalet Sarayı'na gittik. Ee, şu an evdeyiz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.